Eşim bana çocuğun benden olmadığını, yani ondan olmadığına dair iftira attı bana. Ben şimdi eşimi affedemiyorum. Ya bunun günahı nedir? Eşimi nasıl affedeceğimi de bilmiyorum. Yani şu anda ayrıyız zaten. Yani 5 haftalık karnımda bebeğim var. Nasıl bir yol çizeceğimi bilmiyorum. Yani kendi açımdan affedemiyorum onu ama tabii bebeğimin hatırı için, yani çocuğumun hatırı için herkes diyor affet, affet, affet. Ama ben yani affedemiyorum. Yani daha 2 aylık evliyim. Yani bilemiyorum. Yani beni aydınlatırsanız çok mutlu olurum bu konuda.
Muhterem kardeşim, sevgili Peygamberimizin eşi, müminlerin annesi, namına Kur'an'da ayetler bulunan Hazreti Ayşe annemize iftira edildi.